100 yılı aşkın bir deneyime sahip olan ve ülke çapında 100'e yakın şubesiyle hizmet vermekte olan Amerikan Kültür Derneği Dil Okulları'nın yüksek kapasiteli temsilcilerinden biri olarak Bornova merkezde Bornova Amerikan Kültür Derneği olarak hizmet vermekteyiz.
Bornova Amerikan Kültür Derneği'nde interaktif bazlı bir sistem uygulanmaktadır. Bu sistemle birlikte biz öğrencimizi sınıf içerisinde daima aktif tutmayı amaçlıyoruz. İnteraktif öğrenme, öğrenciye dil öğrenirken katılımcı bir rol verir. İnteraktif sistemde eğitmen sadece tahtada ders anlatmakla yetinmeyip çeşitli dinleme ve konuşma aktiviteleriyle birlikte öğrencinin sınıf içerisinde pasif durmasını engeller. Derse başlamadan o gün anlatılacak konunun neden önemli olduğu, bu konuya neden ihtiyaç duyulduğu öğrenciye bildirilir. Biz İngilizce eğitimini sadece gramer odaklı görmüyoruz. Öğrencinin sınıf içerisinde daha rahat İngilizce konuşabilmesi için sınıf içi aktivitelere de büyük önem veriyoruz.
Esnek eğitim programı öğrenci ile eğitmenin bu program için özel dizayn edilmiş sınıflarda birebir çalıştıkları bir sistem olup öğrencilerin öğrendiklerini kullanmalarını esas alan bir sistemdir. Çalışma saatleri, günleri, derslerde üzerinde durulan konular tamamen öğrenciye bağlı olmakla birlikte öğrencilerimiz her seviyede esnek eğitim programından yararlanabilirler. Ülkemizde ve uluslararası platformda en geçerli sınavlar sayılan TOEFL, IELTS, KPDS ve ÜDS gibi sınavlara hazırlık aşamasında tüm öğrencilerimiz tamamen kendileri üzerine oturtulmuş bir sistem olan esnek eğitim programından faydalanabilirler.
TOEFL IBT eğitimi tamamen özel ders niteliğinde olan esnek eğitim programına dahildir. 24 ders saati bir program şeklinde bu eğitimleri alabiliyorsunuz. Bizim eğitim sistemimizde dünya dil portfolyosuna yönelik bir çalışma sistemi uyguluyoruz. Yani bu bahsettiğim eğitim sisteminde toplam 6 seviyelik bir İngilizce eğitimi mevcuttur. 5. seviyeden itibaren, yani C1 seviyesinden itibaren TOEFL IBT'ye yönelik öğrencilerimizle rahatlıkla çalışabiliyoruz. TOEFL sadece İngilizce bilgisini ölçen bir sınav değildir. Aynı zamanda öğrencilerimizin bilgisayara da hakim olmaları, iyi klavye kullanmaları gerekir. Biz buradaki eğitim sistemimizde bunların her ikisinin de eğitimini sunmaktayız.
TOEFL eğitimine başladığınız andan itibaren tamamen sınavdaki sistemin aynısı olan, yani bilgisayar üzerinden bir çalışma sistemi uygulamaktayız. O yüzden hem İngilizce bilginizi hem bilgisayar bilginizi bir araya getirip sizi sınav tekniklerine detaylı bir şekilde hazırlıyoruz.
Until I started to teach English as a spoken language, I didn't realize just how difficult it can sometimes be. And that's one of the main reasons I love it here in Bornova's American Cultural Association. The staff, the teachers, and the environment work together to make this a place of fun, enjoyment, and relaxation. It's a good environment to work, and more importantly, to learn. The students are great too. I never realized just how much fun we could have together in class. And it's not an age-related experience either. I come across students from 9 to 60 years old, and they all have their own special reasons for wanting to learn the language. University students make up quite a lot of my classes here, and I find them to be an absolute goldmine of knowledge and enthusiasm. The more mature students bring with them a whole wealth of experiences and a host of their own stories, which they love to share, and we love sharing with them. We're out of time. I'd love to see you here. Please come and join us. Take care. Hope to see you soon.
İngilizce eğitiminde aldığınız yabancı dil eğitiminin kalıcı olması çok önemli. Bu anlamda Amerikan Kültür Derneği Dil Okulları'nda gerek Türk gerekse yabancı öğretmenler gözetiminde yapmış olduğumuz pratiklerle İngilizcemizin kalıcı olması adına önemli adım attığımızı düşünüyorum. If you really do want to speak English, this language school is the right place for English education.
İlk başladığımda iki üniversite arasında yatay geçiş yapacaktım ve proficiency sınavına girmem gerekiyordu. Fakat çok kısa bir vaktim vardı ve bunu iyi değerlendirmek zorundaydım. Öneriler üzerine bazı dershanelere gittim fakat bu kadar kısa zamanda hiçbir şey yapamayacağımı söylediler. Fakat Amerikan Kültür Derneği'ne geldiğimde Amerikan Kültür Derneği müdürü benimle ilgilendi. Sınava girdim ve proficiency sınavını tek ben geçtim. Bu yüzden de Amerikan Kültür Derneği'ne gelmeye devam ediyorum.
Kurumumuzda vermiş olduğumuz hizmetler yanında firmalara kendi ofislerinde de yerinde hizmet şeklinde eğitim programlarımız bulunmaktadır. Kişilerin tamamen ihtiyaçlarına yönelik olarak 48 günde İngilizce programı gibi özel eğitim programları uygulamaktayız. Burada temel ilke sektörümüzde çok uzun yıllardır devam etmekte olan anlıyorum ama konuşamıyorum problemine çözüm getirmek.
48 günde İngilizce eğitimi günümüz iş dünyasındaki rekabet ortamında öğrencilerimizin en etkin, en hızlı bir şekilde İngilizce öğrenmelerini sağlayan bir programdır. Az ve öz bir eğitim programıdır. Toplam 48 gün içinde 4 seviyelik bir eğitim öğrencilerimize sunmaktayız. Bu eğitimin temel amacı yine diğer eğitimlerimizde olduğu gibi global dil portfolyosuna uygun olarak hazırlanmış kriterlerin öğrencilerimiz tarafından sağlam bir şekilde yerine getirilmesidir. Bu programdaki bir başka hedefimiz de öğrencilerimizin görsel, işitsel materyalleri kullanarak günlük İngilizceye gerçek hayattaki şekilde hakim olmalarını sağlamaktır.
Dünya İngilizcesi öğreten interaktif öğrenme ile İngilizceyi pasif ve hayali olarak değil, aktif ve güncel olarak öğrenin. So, if you want to learn the world language, we welcome you in Bornova.